Herkese merhabalar arkadaşlar, sevgili ve değerli izleyiciler, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle yepyeni bir Özge Yağız ve Gökberk Demirci Aşkindan güzel paylaşımlarla karşınızdayız. Yemin dizisinin başarılı oyuncuları, ünlü çifti Özge ve Gökberk'in güzel fotolarını sizler için fan sayfalarından toparladık ve yepyeni bir video düzenledik. Umarım beğenirsiniz arkadaşlar. Videomuzu beğendiyseniz bol bol yorum yapmayı unutmayın. İyi seyirler.